Güzel orta gol getirir. Oy! Yok artık LeBron James. Hire. Ya siktir ya lan. bu Hadi Ah! <Bahars� gến> ya. <laughs> <laughs> Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Attı gole bak amına kodum. İzle kodum vardı. <gülüyor> <gülüyor> Kendine çiğnerdim <geldin> mi? Delisiniz gibi. <laughs> <laughs> Oy! Oy! Ne? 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 Sen şimdi yarayamadın mi? Hayır. Milan going Ya, <kolhave ım Laser> ya <.givingquin> <laughs> Yo iyi ben kazandım. <gülüyor> <gülüyor> <hating. Gülüyor> vur vur lütfen vur. Messi <laughs> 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 Van Dijk, Messi sana itaat etmeyeceğim. Sana itaat etmeyeceğim. <laughs> Edeceksin. Mister. <Edeceksiniz>. Edecek. <laughs> Faşizanlar bunlar. Messi. Clearly made him feel uncomfortable. Big chance. space that are being exploited and they need filling and fast. Hoist it forward. Rush for He's got away. And a header. Oh, sh he can pounce on that. It's there. Get back on terms and then use that momentum to go again. Chalk is in there. Now it's Kane. Yeah. Roberto Carlos plays a clever Allah pass. Rashford is onto it and can take it up. And here's Maratona. Belts one. Oh is assured any goalkeepers up against it. Goes for goal! <laughs> he scored! And a header! Oh shoot! he can pounce on that! <laughs> it's it! voice <laughs> <laughs> <Bayılacak> şimdi ben <olduk. gülüyor>